İyi günler.
İyi günler, hoş geldiniz. Ee, siz mahallemize yeni taşınan e, öğretmendiniz değil mi, edebiyat öğretmeni?
Evet, evet.
Hocam mahallemize hoş geldiniz. Ne gerek? Hemen halledelim.
Ee, bir kilo zeytin alacağım. Ee, bir paket e, şuradaki sütlerden alacağım. Bir tane de şu bisküviden alacağım.
Tamam hocam hemen. Ee, zeytin, e, bir paket süt, bir de bisküvit. Süt, bisküvit. Hocam, hocam burada bir şey vardı ya. Biz okulda gördük. Ben de açık lisede okuyorum. Bir türlü halledemedim bunu. Ne diyorlardı ya? Kafiye miydi neydi hocam? Sana zahmet bunu bana bir ayaküstü anlatıversen hocam ya.
Tabii tabii, neden olmasın. Ee, müsait bir zamanda gel. Hem bir çay içeriz, sohbet ederiz. Hem de anlatırım sana.
Vallahi mı? Kral adamsın hocam. Cemal amca söylemişti.
Sametciğim hoş geldin. Geçen gün markette tanıştığımızda açık öğretimde okuduğunu söylemiştin ve e, kafiye redif konusunda sıkıntı yaşadığından bahsetmiştin yanılmıyorsam, öyle değil mi? Hı hı, evet. Hadi o zaman örnekler üzerinden kafiye ve redifin ne olduğunu şöyle kısaca bir bahsedelim. Öncelikle kafiyenin tanımından başlayalım. Kafiye şiirlerde dize sonunda kelimenin kökündeki ses benzerliklerine denir. Unutmuyorsun. Kafiye kökte aranır, redif ekte aranır. Kafiye neydi? Tekrar ediyorum. Dize sonlarında kelimenin kökündeki ses benzerliklerine denir. Peki redif nedir? Yazılışları, okunuşları aynı, özellikle de görevleri aynı olan ve kafiyeden sonra gelen tek ses ya da hece ya da kelime bazındaki benzerliklere redif diyoruz. Şunu unutmuyorsun, kafiye kökte, redif ekte olur.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Hani gel çay içip sohbet ederiz demiştin ya.
Anlaşıldı. Canın çok çay istedi galiba Samet. Tamam, şu konuyu hemen bitirelim. Sana güzel bir çay vereceğim bakalım. Kafiyeyi kendi içerisinde beş gruba ayırıyoruz. Bunlar hangileri? Yarım kafiye, tam kafiye, zengin kafiye, tunç kafiye ve cinas kafiye olmak üzere. Yarım kafiye dediğimiz kelimenin kökündeki tek ses, tek harf benzerliği. Tam kafiye dediğimiz ise iki ses benzerliği. Zengin kafiye iki ve daha çok ses benzerliği.
Cinas kafiye yazılışları, okunuşları aynı fakat anlamları farklı olan kelimelerin dize sonunda kullanılması demek. Tunç kafiye ise bir dizenin sonundaki kelimenin diğer dizenin içinde tamamen bulunuyor olmasına tunç kafiye diyoruz. Şimdi bunların örneklerini görelim. Evet, hemen birinci örneğimizle başlayalım. Ne zaman geleceksin? Yıllar yorduğunda mı? Seni bekleyen kalbim bir gün durduğunda mı? Bu dizelerde hemen dizenin sonuna gidiyoruz. Birinci dizenin sonunda yorduğunda, ikinci dizenin sonunda ise durduğunda kelimeleri var. Bu kelimelerin kökünü buluyoruz önce. Kelimemizin köküne birinci dizede yormak fiili, ikinci dizede ise durmak fiili. Ne demiştik? Kafiye kökte, redif ekte olur. Hemen kökte benzeyen harflere bakıyorum. Sadece R sesleri benziyor. Tek ses benzerliğini biz ne diyorduk? Yarım kafiye. Kafiyeden sonra gelen yazılışları, okunuşları ve görevleri aynı olan tek bir harfe, heceye ya da sözcük grubuna ne diyorduk? Redif. O zaman yeşil puntolarla yazılmış olan duğunda, duğunda adlı yerlerde nedir? Rediftir. İkinci örneğimiz, sana meftun olalı sevdalandım belaya, Mecnun bile bu kadar tutulmadı Leyla'ya. Evet, birinci dizenin sonuna gidiyoruz, belaya. İkinci dizenin sonunda ise Leyla'ya. Hemen kelimelerin kökünü buluyorum. Birinci dizede bela, ikinci dizede Leyla. Kelimenin kökünde benzeyenler hangileri? La ekleri. İki ses benzerliğine tam kafiye diyorum. Kafiyeden sonra gelen yazılışları, okunuşları ve görevleri aynı olan ek, sözcük ya da sözcük gruplarına da redif diyorum. Yeşil puntolarla yazılmış olan ya sözcükleri de rediftir burada. Üçüncü örneğimize bakalım. Bir zafer müjdesi burada her isim, sanki tek bir anda gün, saat, mevsim. Evet, birinci dizenin sonunda isim, ikinci dizenin sonunda ise mevsim var. Her ikisi de kelimeler kök halinde. Kökte benzeyenlere bakıyoruz. Üç ses benzerliği var. Sim, sim sözcükleri benziyor. Dolayısıyla üç ve daha fazla kelime, daha doğrusu harf birbirine benzerse biz bunlara ne diyoruz? Zengin kafiye. Dördüncü örneğimiz, değirmen, değirmen beni de öğüt, ben meyvesiz ağaç, yürüyen söğüt. Birinci dizenin sonunda öğütmek fiili var, öğüt. İkinci dizenin sonunda ise söğüt var. Gördüğünüz gibi ne demiştim? Ee, birinci dizedeki kelime ikinci dizede olduğu gibi, ikinci dizenin sonundaki kelimenin içerisinde olduğu gibi geçiyorsa ki öğüt sözcüğü söğüt sözcüğünün içerisinde olduğu gibi geçiyor. Bu tarz kafiyelere ise tunç kafiye diyeceğiz. İstiklal Marşı'nda çok rastlarız buna. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Duvar, var. Var sözcüğü duvar sözcüğünün içerisinde olduğu gibi geçer. Bu ve buna benzer kafiye çeşitlerine ise tunç kafiye diyoruz.
Ben bir örnek vereyim mi hocam? Bir örnek. Ben bir örnek verebilir miyim?
Örnek mi? Hadi ver bakalım. Merak ettim.
Eydin bize bir çay içimi, sen çay dökerdin, ben de içimi.
Tamam tamam, örneğin bile çayla ilgili oldu. Hemen şimdi çok az kaldı. Az kaldı. Evet, son örneğimizde şah verdi, filiz sürdü sinemde yaradalı, şu cihanda gülmedim yaradan yaradalı. Evet, birinci dizenin sonunda yara sözcüğünden, yani kabuk tutmuş, incinmiş yaradan bahsediyor ve dal sözcüğü ağacın kolu olan bir daldan bahsediyor. İkincisinde ise yaradan yaradalı, yaratmak fiilinden bahsediyor. Yazılışları, okunuşları aynı fakat anlamları farklı, eş sesli sözcükler. Dolayısıyla eğer dize sonlarında bunlardan bir kafiye oluşturulmuşsa buna da ne diyoruz? Cinas kafiye diyoruz. Evet Sametçiğim, işin bundan sonrası sana kalıyor. Bu konuda bolca soru örneği çözmelisin. Çözemediğin soruları yine inşallah beraberce çözeriz. Ben şimdi mutfağa gidip sana güzelce bir çay getireyim Sametçiğim. Haydi bakalım.
Hocam, hocam bisküvit de getir. Kaymaklı var ya kaymaklı. Abi bir önce ben getirdim ya. Önce az önce getirdiğim. Kaymaklı ondan getir hocam, sana zahmet ya. Vallahi getir hocam, ondan da yiyek ya.
Tamam Samet, tamam getiriyorum. Hem de kaymaklı olandan getiriyorum. Arkadaş ne garip bir çocuk ya. Allah Allah. Hadi ben çayı götürürken siz de abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşünceye dek hoşça kalın.